Sıfır atık ilçesi olması açısından hem de belediyemize gelir getirmesi açısından gelir getirecek bir proje. E, yıllık yaklaşık bir buçuk milyon civarında belediyemiz gelir elde edecek. Tabii bunun yanında bazı masrafları da olacak ama gelir getirici istisnai, istisna projelerden birisi. İnşallah e, bu projeyi gerçekleştirmek e, bize nasip oldu. Yaklaşık e, altı milyona yaklaşık maliyetli bir proje. İnşallah tabii şu anda bir megawatt kapasiteli bir tesis ama inşallah ilerleyen zamanda bunun kapasitesini de artırmak nasip olur diyorum. Ee, bu projenin gerçekleştirilmesinde bize desteğini esirgemeyen her zaman olduğu gibi e, Çevre Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Yine her zaman yanımızda olan kaymakamımıza, ilçe başkanlarımıza, değerli müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu projenin kapasitesini de artırırız e, ve inşallah belediyemize daha çok gelir getiririz. Tabii bu aşıya sadece, bu işe sadece gelir getirmesi açısından da bakmıyoruz biz. Her zaman söylediğimiz gibi ilçemiz e, sıfır atık e, pilot ilçesi, sıfır atık şehri olarak geçiyor. Ve bu enerjiden, güneş enerjisinden elektrik üretimi de sıfır atık açısından gerçekten e, hem işte çevrenin kirletilmemesi hem de çevrenin, çevrenin kirletilmeyerek e, ileride gençlerimize, çocuklarımıza daha temiz bir çevre bırakılması açısından önemli bir proje. Yine aynı zamanda ülkemiz kendi enerjisini üreten bir ülke olması açısından da çok önemli bir proje. Ben tekrar vakitlerinizi almadan iştirak ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve e, inşallah bu projenin hem ilçemize, Ankara'mıza, ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
İlçemiz sıfır atık projesi kapsamında Türkiye'de pilot ilçe olma noktasında hızla ilerliyor. Bu ne demek? Doğaya saygılı, en az atık üretecek şekilde, yeşil Kızılcahamam'a yaraşan bir şekilde ilçemizin güzel tanıtımına katkısı bulunması için önemli bir proje. Bu onu ona eklemlenen güzel bir e, projenin bir ayağı oldu. İlçemiz güneş enerjisinden tükettiğinin bir kısmını karşılayabileceği bir yatırımı belediyemiz ve bakanlık kaynaklarıyla ciddi bir şekilde buna eğildi. Ben belediye ve ilçemiz ölçeğinde ciddi bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Çevre ilçelere de diğer bölgelerdeki belediyelere de örnek olacağını düşünüyorum. Bu noktada belediye başkanımıza bu vizyoner projesi için teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Katkısı olan başta Sayın Bakanımız Murat Kurum, Çevre Şehircilik Bakanımız olmak üzere tüm büyüklerimizden e, ilçemiz adına Allah razı olsun diyorum.